Hepinize merhaba millet. Bugün sizlerle birlikte bu noob avatarı nasıl yapılır? Baştan gördüğünüz gibi noob avatarı nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar bir kere şimdi şunlar bunlar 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 şunlar sizde olabilir. Bunların hepsini çıkartıyorsunuz üstünüzden. Kar- karakteriniz böyle kare olacak. Hatta şöyle durabilir sizde R, R on, on beşte. Burada avatarınızda olan her şeyi çıkartıyorsunuz. Her şeyi, her şeyi. Her şeyi çıkartıyorsunuz. Böyle bir kare oluyor şeyiniz. Şu an bu renklerde olmayacak tabii ki de. Mesela şu var, bu var, bu var, bu var, bu var, bu var. Bir yüklensin. Hemen. Oha, çok değişik oldu lan. Neyse, bunlar falan varsa arkadaşlar hepsini, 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 hepsini çıkartıyoruz böyle. Avatarınızı hepsini çıkartıyorsunuz. Böyle kare bir karakter olacak ama bu renklerde olmayacak. Arkadaşlar buradan vücuda geliyorsunuz. Şu üçüncüye geliyorsunuz veya İngilizce kullananlar için de anlatayım. Türkçe'de işte, Türkçe çok basit zaten. Buradan şurada bo, boda geliyorsunuz bo diyor. Burada skin tone var, yani ne bu, bu oluyor? Skin tone cilt tonu oluyor. Buraya geliyorsunuz. Burada advanced var ama burada ileri, yani ileri yazıyor burada. İleriye tıklıyorsunuz buradan hiçbir şey elemeden. Gördüğünüz gibi her şeyi boş bırak. Her şeyi boş bırakıyorsunuz. Ben teker teker hangi renklerde yapacağınızı göstereceğim. Her şey boş olacak. Baş rengi bundan olacak. Toros bu maviden olacak. Üçüncü maviden. Sol kol bu bundan olacak. Sol sağ kol bundan olacak. Sol bacak bu yeşilden olacak. Sağ bacak bu yeşilden olacak. Bit diye basacaksınız ve arkadaşlar noob avatarınız olacak. Ee, böyle videoların daha devamı için, böyle avatar dizme videolarının devamı için like atmayı unutmayın. Ben bas bir sürü avatar dizdim çünkü. Kötü kullanım, kötü kullanım bilir. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bu da benim yeni hesabım. Bu böyle şu hesaplar gibi avatar dizmeyi de size şey yapabilirim böyle. Böyle hesaplar için veya bedava avatar dizmeyi de öğretebilirim. Bu tarz videoların için devamı için like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.